kullanılan soketlerdir. Gelelim kompansasyon kontaktörlerine. Kompansasyon kontaktörü. Kompansasyon kontaktörlerinin normal kontaktörlerden farklı üzerine takılan blokta erken kapatıcı kontaklar ve bu kontaklara bağlı seri dirençlerin oluşudur. Kondansatörler teoride ilk devreye girdikleri anda kısa devre gibi davranırlar ve çok yüksek değerlerde başlayan ve şarj süresine bağlı olarak anma değerine düşen bir akım çekerler. sekiz on on iki misli akım çekebilir bir kondansatör. Devreye girme sırasında kondansatörün çekmiş olduğu bu yüksek akım gerek kontaktörün kontaklarına gerekse de kondansatörün kendisine zarar vermektedir. Bu akım kompansasyon kontaktörlerinde sınırlandırılmıştır. Kontaktör enerjilendiğinde ana kontaklardan yaklaşık üç beş milisaniye önce erken kapatıcı kontaklar kapanarak kontaktör seri direnç üzerinden akım sınırlandırarak devreye alınır. Bu kompansasyona ait kontak, kontaktördür. Kompansasyon kontaktör diye geçer. Kondansatörün devreye girme sırasında çekmiş oldukları akım aslında üst bloktaki erken kapatıcı kontaklar vasıtasıyla dirençlerle birlikte ilk beş on milisaniye neyse erken dirençler üzerinden kompansasyon kondansatörü devreye alınır ve burada ilk çekmiş oldukları yüksek akım sınırlandırılmaya çalışılır çünkü dirençler vardır. Daha sonra ana kontaklar kapanır. Artık sekiz on on iki mislerinde değil de örneğin altı yedi mislerinde yüksek akımla kondansatörler devreye girer. Bu ilk anda çekilmiş olan bu çok yüksek değerdeki akım sınırlandırılmaya çalışılır. Burada telleri görüyorsunuz. Bunlar yukarıdaki erken kapatıcı kontaklar aşağıdaki ana kontaklara paralel bağlıdır ama tek fark, dikkat edecek olursanız şu kare kare gördüğünüz şeyler dirençtir. Sembolden hatırlayacak olursanız. Ne oldu? Ana kontaklardan önce erken kapatıcılar girdi ama dirençlerle birlikte devreye girdi. Daha sonra da ana kontaklar kapandı ve kompansasyon kondansatörü ana kontaklarla devresine devam etti. Şurada kablolar gözüken şeyler evet aslında paralel bağlama için alınan eklerdir ama bunlar krom nikel tellerdir. Tamamen kompansasyon kontaktörünün akım değerine göre seçilirler bunlar. Yani siz burayı normal bir telle, eğer bunlar söküldü, kayboldu, normal bir telle, bakır telle bu köprüyü siz atamazsınız. Orada bir direnç oluşturması açısından kullanılan krom nikel teldir. Bunun eğer bu şeyler sökülmüşse ve kaybolmuşsa köprüler bir başka kontaktör üzerinden e, en azından direnç değerini ölçerek yerine krom nikel tel bağlayarak siz de yapabilirsiniz. Ama bunlar bakır tel değildir, ön direnç.